Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere hangi borsalarda işlem yapmalıyız, bu borsaları seçerken nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce belirtmek istediğim bir şey var ki burada benim anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ben üç buçuk yıldır kripto para piyasasında bulunuyorum. Alım satım yapıyorum kendi çapımda. Böyle bir video hazırlamamdaki temel sebep de şu. Gerek kişisel olarak gerek de Teknoküpür'ün sosyal medya hesaplarından bana hangi kripto para borsasını tercih etmeliyiz, bu borsalarda nelere dikkat etmeliyiz şeklinde sorular var. Bu sorulara temel bir şekilde bir videoyla cevap vermek istedim. Bu yüzden böyle bir video hazırladım. Öncelikle herhangi bir kripto para borsası seçmeden önce stratejinizi belirlemeniz gerekiyor. Bu stratejiler ben alacağım, uzun bir süre bekleyeceğim, dokunmayacağım veya ben yüzde on, yüzde yirmilik hedeflerim var. Her işlemde bu hedeflerimin gelmesini bekleyeceğim. Veya ben alacağım, yükselirse kar elde ederim, düşerse ben yine alttan alırım, ortalamamı düşürürüm şeklinde stratejiler bulunuyor. Sizin de stratejiniz neyse bunu yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Siz bu stratejilerden hangisine sahipsiniz? Öncelikle bunu tespit etmeniz gerekiyor. Yani sizin kripto parada işlem yapmadaki amacınız nedir? Kripto paralarda işlem yaparken belirli hedefleriniz mi var? Alıp parayı katlamayı mı hedefliyorsunuz? Veya alayım, çok uzun bir süre sadık kalacağım bu kripto paraya ve düşerse de yeniden alıp ortalamamı düşüreceğim veya yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli gibi bir gelir hedefiyle mi işlem yapıyorsunuz? Bunu seçmeniz gerekiyor çünkü burada en önemli olan şey strateji. Çünkü kripto para borsalarının hacimleri birbirlerinden farklı. Bazıları çok gözde kripto para borsası, yani çok büyük kullanıcı potansiyeline sahip ve çok büyük bir total hacme sahip. Bazıları da kendi çapında kripto para borsaları. Siz stratejinize uygun olan bir kripto para borsasını seçerken önce stratejinizi seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra bu söylediğim stratejilere uygun kendimce borsalardan bahsedeyim. Örnek veriyorum, alacağım ve uzun bir süre dokunmayacağım diyorsanız herhangi bir kripto para borsasını tercih edebilirsiniz. Yerli borsalar var, Paribu, B T C Türk veya yabancı borsalarda da Binance var, Gate nokta i o var, M E X C yani M X C eski ismiyle bu borsalar var. Bunları kullanabilirsiniz. Eğer diyorsanız ki benim yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz işlemlik hedeflerim var, bu işlem hedeflerimi tutturmak istiyorum diyorsanız da çok yüksek hacme sahip kripto para borsalarını tercih etmeniz gerekiyor. Buna en büyük örnek Binance, çünkü piyasanın şu an amiral gemisi diyebiliriz. Piyasadaki büyük bir hacim Binance'te yer alıyor ve orada bu bahsettiğiniz stratejiye uygun alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer strateji ise ben alırım, yükselirse yükselir, düşerse de alttan alıp ortalamamı düşürürüm.
Eğer böyle düşünüyorsanız da istediğiniz herhangi bir borsayı kullanabilirsiniz. Çünkü bu yatırım stratejisi benim kimseye tavsiye etmediğim ve kendim de uygulamadığım bir strateji. O yüzden herhangi bir tavsiyem bulunmuyor. Bu videoda sizlere anlattıklarımı bir de özet geçeyim. Önce stratejinizi seçin, ardından bu stratejiye uygun kripto para borsasını seçin. Videomuz bu kadardı. Umarım ki sizlere faydalı olur. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.